Ee, bugün sizinle Minecraft, ay pardon, Brawl Stars oynuyoruz ama bunun diğer sürümü, bunun e, yani Google'den indirebilirsiniz. Şimdi adımızı yazalım. <clears throat> Bunu da e, şeyinde indir, Google'den indirebilirsiniz. Ve burada tek el, bir de elmas full oluyor. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın. Şimdi e, Brawl Pass de açık size. Buradan böyle sıfır karakterle başlıyorsunuz. Şimdi ben e, bunu göstermek için çekiyorum. Bununla da böyle istediğiniz elmas ya. Şimdi bu elmasla istediğiniz karakteri alabilirsiniz. Bakın e, şimdi ben karakterlere geliyorum. Şimdi efsaneviden Crow mu istiyorsunuz? Crow'u gelip buradan böyle alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Da aynı her şey sürümü aynı. Böyle güncelleme geldiğinde buna da geliyor. Ee, Brawl Stars'a güncelleme geldiğinde buna, bu Brawl Stars'a da geliyor. Şimdi e, Crow böyle bütün kostümleri var gördüğünüz gibi. Beyaz Crow, Anka Crow, Mega Crow, Altın Mega Crow, Kara Mega Crow. İşte buradakiler hepsi var. Ben bunu seçeceğim. Bir tur atacağım bununla. Ee, bunu alıp şu yanlış aldım, yanlış aldım. Heh, tamam. Ee, bunları bir alalım. Her şey aynı. Başka değişiklik yok. Buradaki karakteri alabilip deneyebilirsiniz. Ben sonra deneyeceğim. Önce Crow'u alıp oynayacağım. Yükseltelim. Aha, altı. yedide altıda olmadı. yedide oldu. Siz altı gibi gözüktü ama şimdi göreceksiniz bakın. Ben aksesuarlarını bir alayım. Şimdi ya burada e, paranız mı yetmedi? Elmasla alabilirsiniz bunları isterseniz. Başlayalım. Her şey görünümü aynı. Aynı. Tek elmas. Elması çok ve Brawl Pass açık size. Ne oldu? Tekteydi. Neyse bunun e, bu karakteri göstereyim size. Sevin kazanmasını kazanmasının ve kaybetme animasyonunu göstereceğim size. Bir dakika. Ses çok var.
Nerede? Önce kaybetmeyi göstereyim. Ya da kazanabilirsek kazan. Önce size kaybetmeyi göstereceğim. Ee, böyle yok. Burada bir şey doluyor. Ben de bilmiyorum nedir. Bakacağız sonra. Ee, bunu bir şey yapalım. Öldük zaten. Şimdi kaybettiş. Şimdi bir görelim. Kaybetme animasyonu böyledir. Böyle. Şimdi kazanma animasyonunu göstereceğim size. Ee, ben savaş topuyla göstereceğim. Oynayayım bakalım. Gir. Evet arkadaşlar, kazanma animasyonu da böyle gördüğünüz gibi. Ee, önce birisi kafasına vuruyor, sonra e, işte burada da gözüküyor, ateş ediyor. Ben açıkça bunu sevmedim. Güzel değil, oynayamadım. Ee, sonra bakın burada kutular geliyor. Böyle mega kutu, ee, büyük kutu. Burada omega kutu da var. Ücretsiz full açabilirsiniz. Burada yüz kırk otuz elmasa yüz kırk mega. İşte bakın ben omega kutu açtım. Hemen karakter çıkacak galiba. Açalım. dört yazdı. Karakter geliyor. Baktık. Rico geldi. Bakın on elmas da veriyor üstüne. Eski şey gibi. beş yazdı. Yine karakter. Poco. Böyle sınırsız açabilirsiniz. Böyle böyle hızlıca. İki tane karakter geliyor bana. Bir tane Jessie. Bir tane de Penny geldi. Bakalım büyük kutulardan karakter gelecek mi? Bundan gelmedi. Mega'dan gelecek mi? O altı yazdı. Geliyor. Hadi mega şansına like atıp abone olup like at, abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdi sizin için açacağım. Ee, destekleyin. Ee, o kırk like ikinci bölüm. yirmi, lütfen size söz veriyorum. İkinci bölüm gelecek. kırk like. Hedefimiz kırk like. Basalım sizin için. Ee, El Primo çıktı. Oh, pardon. Şimdi bu sizin için. dokuz yazdı bakın. Sizin için dokuz yazdı. Ee, bir karakter gel. Hadi bakalım. Hop. Açtık. Nita. Ama yine de karakter çıktı.
İşte böyle oyunu anladınız. Zaten aynı, başka bir şey fark yok. Buradan alabiliyoruz. Ee, böyle bir jetonu. Bunlar ama ben almayacağım. Ben biliyorum ne olacak. Bunu ya ikisinden biri, bunu aldığımızda şey geliyor. E, oyunun maxlanıyor karakteri, bu da böyle şey maxlı on bir seviye yapıyor. on bir seviye yapıyor. Bir tane daha açalım. Hadi on iki yazdı. Bu sefer sizin için açtım. Dua ettim sizin için. İnşallah karakter gelir. Yoksa yine rezil oluruz. Neyse. Bakın üç tane karakter geliyor. Bir tane Dynamike. Ee, bu yorum atanlar içindi. Şimdi like atanlar Bull için. Bull. Abone olanlar da bu. Destansı. Böyle işte. Bunlar böyle. Böyleydi. Ee, başka bir şeyi göstereceğim yok. Bunda da böyle alabiliyorsunuz. İsterseniz bu me efsanevi de alabilirsiniz. Ben alacağım birazdan bir şey böyle heh, gösteriyor. Topluyorsunuz. Buradan kromatiklerini de açabiliyorsunuz. Ben kendi hesabımda bir tane açacağım. Alacağım zaten. Bakın burada bir gerekli, artı bir mi bilmiyorum. Ee, biz Colette'yi bir alalım. Orada bize bakıyordu. Alalım biz onu. Ee, tamam. Belle'yi sonra. Hangi karakteri seçeyim? Hmm. Şimdi. Şimdi bu sizin için açacağım. Çıkan karakterle onunla maç yapacağım. Kazanırsam ee, kazanırsam abone olacaksınız. Kazanamazsam, ikinci olursam like, like dur. Birinci atarsam hepsini yapacaksınız. İkinci yapa, ikinci olursam abone ve yorum yapacaksınız. Üçüncü ise like ve yorum. Dördüncüsü de tek yorum. Basalım. on bir yazdı. Karakter geliyor mu? Geliyor. Basalım. Carol, Carol. Adını unuttum. Elmasımızı da alalım. Veya Carl'la Carl'ı seviyesini yükseltelim. Ee, tamam. Bu kadar yeter. Bakın. Bakın elmasla alabiliyorsunuz. Ben yedi yaptım.
Ee, hangisini seçsem? Bu daha mantıklı geldi. Bunu alalım. Seç diyoruz. Kostüm. Kostümü ben karanlık yapacağım. Başlayalım. Allah, herkes toplanmış burada. Ay. Bu denemedeydi. Ben size göstermek içindi. Denemedeydi. Ha, kabul lütfen. Daha yeni başladım. Daha şey yapamadım. Şimdi söz. Bu gerçek olacak. Başlayalım. Evet, kutumuzu da kıralım. Hızlıca. Yoksa öldürürler bizi. Evet, aldık. Orada koltuğu gördüm. Colt sıkıştı. Colt öldü. Colt öldü. Ee, Crow var orada. Crow'u sıkıştırdılar. Bize saldırmadan onu öldürmeye çalıştık ama. Aha Lola. Lola. Görme bizi. Görme. Görme. Hadi aldık. Aha enerji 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 enerji. Al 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 al. Şimdi onların işi bitti. Hop. Bakın üçüncü oldum. Üçüncü oldum. Neyse siz e, beni hmm, beni seviyorsanız lütfen like atın. Çünkü yeni başladım. Daha şeyim yok. Hiç kimse beni abone, hiç kimse abone olmuyor. Like atmıyor. Üzülüyorum. Ee, neyse. Şimdi bugünlük bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. kırk, kırk like'da, kırk beğenide ikinci bölümü gelecek. Görüşürüz.